Şu anda motorun varyatörün olduğu yerden az önce cik cik diye ses geliyordu. Şimdi biraz daha fazla ses gelmeye başladı. Daha önceden bu motorun kayışı kopmadan önce de böyleydi ama kayışı değiştireli daha 3000 kilometre falan oldu. Şimdi Yamaha servisiyle konuştum. Saat 7'de kapatıyorlarmış. Yarın müsait olduğumda bırakacağım. Şu anda eve doğru gideceğim. Eğer yolda bırakmazsa. Çünkü tam kayış koparmaya yakın veya kayış kopacağı zaman scooterlarda böyle oluyor. Aynı onun gibi ses geliyor varyatörden. Bakalım. Eyvah.
Eyvah. Allah kahretsin. Ah. Ne oldu ki böyle? Hayda. Arka fren sanki kilitledi gibi bir şey oldu. Şunu biraz daha aşağı doğru götüreyim. Herhalde büyük ihtimalle motor falan kilitledi. Kompresör de yapmıyor. Marşa da basmıyor. Ne oldu bilmiyorum. Yani hiçbir sorun yoktu. Az önce ses gelmeye başladı. 2 kilometrede oldu ne olduysa. Çok da ters bir yerde kaldım ya. Neyse kapatıyorum ben, devam ederiz. Ay.
Motor şu anda çalışıyor fakat hiç kompresör yapmıyor. Sanki arka fren sıkılı veya kayış kopmuş gibi veya kayış sıkışmış gibi. Tam olarak anlayamadım ama ya varyatörle ilgili bir sıkıntı var ya da dişli mişli diferansiyel falan ya da daha kötü motor bloğu ile ilgili bir sorun var. Yani yağını falan tam zamanında değiştirdim. Bakımları falan da tamdı. Yani sıkıntı olacak bir durum da yok aslında ama ve tam hani 1-2 dakikada falan oldu. Hani daha servisi aradım. Daha servise gidemeden 1-2 dakika içinde yolda kaldım. Neden böyle oldum bilmiyorum. Şu anda motoru bırakacağım. Müsait olduğum bir zamanda artık motoru artık nasıl götüreceksem bilmiyorum. Motoru artık götüreceğim. Yamaha servisine yaptıracağım. Ve artık çekiciyle falan yollarım. Aslında çok fazla servis uzak değil de motoru çok zor oluyor. Yani şu an herhalde bir 800-900 metre falan getirdim motoru. Bayağı yordu. Bir de arka tekerlek de zor dönüyor. Zor hareket ediyor. Bakalım gelişmeleri artık paylaşırım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.